Çorba güzel, lezzeti falan yerinde. Bana da çok az tuzsuz geldi. Birazcık daha tuzu kaldırırmış.
Evet.
Onun dışında güzel.
Bir tık işte he.
Ama şimdi Elmas Hanımcığım bu çorbada biber olmaz. Pul biberin ne işi var? Bu kapya biber çorbası.
Yani.
O kırmızı biberler var ya kahvaltıda yediğimiz. Onları közleyip de yapıyor. Zaten tatlıdır.
Biz onu demiyoruz. İnce biber var ya, pul biber.
Tamam ama pul biber girmez buna. Bu öyle bir çorba değil. Sen içmiş miydin daha evvel kapya biberli böyle köz biber çorbası?
Tabii içmiş.
Pul biber isteğe bağlıdır. Normalde aranmaz bunu. Yani bir ezogeline koyarsın belki biraz bir acı.
Çok teşekkür ederim.
Başka çorbalara girer de bunda çok acıya gerek yok.
Çorba da böyle yani böyle moli moli olmuş yani. Tuzsuz oldu. Tuz istedik. Olmaz dediler. Böyle oldu dediler. Dedim daha hocam dedim biberli daha güzel olurdu. Daha bazı yakardı yani şey derdi. Az daha biberli dedim.
Daha önce o çorbadan hiç içmedim. Unlar içinde pütür pütür olmuş. İlla ki biber çorbası olduğu için, o köz biber olduğu için köz tadı bana yoğun geldi. Yoksa güzeldi.
Bu haftanın yemeği de Arnavut ciğeri. İsterse gelinleriniz ben kendi ciğercim var, kasabım var oradan getiririm diyebilir. Hiç problem değil. İsterse bizim arkadaşlarımızla birlikte markete gittiğinde oradan da alabilir.
E benim de gelinim ciğer yapacak.
Ee, hepsi yapacaklar ciğer.
Hepsi yapacaklar.
Evet.
Herkes ona göre puan verecek.
İsteyen kuzu ciğeri kullanır, isteyen dana ciğeri kullanır. Hepiniz Arnavut ciğerini biliyorsunuz.
Tabii.
İsteyen istediği şekilde etini getirebilir ciğerini. Ya da istediği işte kuzu tercih eden, kimisi kuzu sever. Kimisi dana ciğeri.
Kimisi sevmez.
Yani
Kokudan dolayı
Kuzunun çünkü
kimisi sevmez.
Kimisi kokar der.
çoğu danayı tercih ediyor.
Kimisi kokar der, kimisi de der ki dana sert olur.
Ha.
Ciğer dediğin kuzudan
sert.
Şimdi inek
olur der.
Pişirirken sert oluyor.
etiyle de koyun eti bir midir?
Değildir.
Yok. Koyun eti kokar, inek eti kokmaz.
Evet.
Öyle.
Ama tok tutar.
He.
Ha, tok tutar yani.
He.
Ama dana eti geç pişen bir ürün.
Şekilli olsun diye humusu sıkma torbasında sıkacağım. Güzel olsun, güzel dursun diye.
Kaç yıllık gelinim Filiz Hanım?
on bir.
on bir yıllık. Sizin Elmas Hanım?
Benim gelinim de dört senelik.
dört senelik sizin?
on sekiz.
on sekiz.
Hı.
Ve Emirzade Hanım sizin kaç yıllık gelininiz?
Yedi.
yedi. En kıdemli sizin gelininiz on sekiz.
Herhalde öyle oluyor.
Bayağı maşallah. Kendi gelini var mı?
Yok.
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 Nişanlı kızı, oğlu falan.
on altı yaşında en büyük kızı var.
Ha da evet o da.
Bir de on yaşında kızı var.
Eh süper, çok güzel. Hadi bakalım. İnşallah hanımlar lütfen sizden ricamız, hangi hanımefendiydi bana mutfakta bilgi verdiler. Öyle çok düşük puan veren kayınvalidelere gıcık oluyormuş.
Kim?
Şükran Hanım. Şu puanlarla ilgili şikayetlerinizi bakın.
Ben de gıcık oluyorum.
Siz de.
Hem siz uyardığınız halde neden böyle yapıyorlar?
Şimdi hem beğendim deyip yiyip yiyip beğeniyor, gayet güzel.
Evet.
Siliyor süpürüyor.
Oh.
Hepsini de beğeniyor. Tabii löp löp gidiyor ama sonra puanı görünce Ben ekran başında çıldırıyorum o zaman.
Sonra da veriyor. Dört, üç.
Söyle, ben de çıldırıyorum.
Yeme o zaman diyorum ya, yeme.
Ben de burada çıldırıyorum.
Yeme diyorum o zaman.
Heh?
Ama beğenmediysen
Teşekkür ederim.
yap yorumunu.
Afiyet olsun.
Şundan şundan dolayı beğenmedim de.
Öyle.
Hı.
Sonra da puanını ona göre ver.
Vallahi bravo. İnşallah bu söylediklerinizi hayata geçirirsiniz.
İnşallah.
İnşallah.
Umarım bu hafta güzel puanlar görürüz. Hepinizin gelinlerinin maşallahı var. Anladığım kadarıyla on yıllık, on sekiz yıllık.
Evet.
Ha şöyle olmamış o yemek, illaki oldu diyecek değiliz.
Bunları bekliyorum.
Tabii, tabii.
Hepimiz buraya gelinimiz için geldik.
Aynen öyle.
Tabii ama hak eden alsın canım.
Yarışmayı kazanmak için geldik ama
Hak eden alsın. Hep hak eden alıyor zaten.
Hak eden alsın ama bazı da masa düzeninde sizin uyardığınız gibi yanıktır, yetişmemiştir. Onlara eyvallah düşük verebiliriz.
Tabii ki. Onu kimse bir şey diyemez.
biraz da haklarını teslim etmek gerekir.
Tabii.
Hepsi emek sarf ediyor.
Yazık günah değil mi ya?
Umarım e, hakkını verirsiniz. on yeme on çeşit yemek
İnşallah.
İnşallah.
yaptı yani ve yetiştirdi.
Tabii ki. Ya çeşidin bolluğu değil önemli olan, lezzet önemli.
Tabii
Lezzet tabii.
Heh.
bu işte size lezzetini de bakacaksınız zaten şimdi.
Tabii.
Hı hı.
Yemeklerin ismini bilmiyoruz biz hiçbirini. Siz biliyor musunuz?
Yabancı isimler, Volta, e, şey işte ciğer, Arnavut
Ha, işte onun için. Ha, onun için.
Waldorf salatası var.
ciğeri, Waldorf, evet.
Evet, onun için.
Belki bildiğimiz bir şey ama e,
Belki evet.
Elmas teyze,
ismini bilmiyoruz.
Evet buyur.
Provencale domates.
Evet.
Tamam görüyorum. Bizde de Anzer'de şu pilavı yaparlar. Daha soğanlı.
Ne pilavı? Hangi pilavı?
Şu pilav var ya. Ben bunu pilav zannettim yani.
Hangisini?
Şunu.
Domatestekini.
Bu domates mi?
Domatesleri. Evet.
Yok, pilav değil o.
Yok, pilav değil ki.
He. Biz de yani o bulgur pilavı yaparız ya.
Ha, domatesli bulgur pilavı.
Onu biz da evet onun onu şu daha soğanı tanıyor musun Anzer'de şu e, çiçeğe benziyor.
Evet biliyorum, görmüşüm.
Ha o işte her şeye ilaçtır. Biz ondan pilav yaparız.
Şifa. Sizin her şeyiniz, Karadeniz'in her şeyi.
Hmm. Ben onu sana edeyim daha parmaklarını bile yersin.
Lütfen rica ediyorum. Anzer balı getirecek mi?
Götürdüm sana bir buçuk e, kilosu bir buçuk milyar.
Ne yaptın?
Ya fiyatını bari söylemeseydin.
Uçtun. Uçtun, kanatlandın vallahi.
Onu hediye olarak getirdiysen.
Ama var ya ben bir takrizeden geliyorum bütün ma...
Ben ona göre tedarikli geleyim de bir buçuk milyar.
Teşekkür ederim.
<laughs> Bir kilo mu getirdim, bir buçuk mu getirdim yanımda o gün?
Ya öyle tadımlık götürdüm.
Teşekkür ederim.
Kredi kartı geçiyor mu?
Ha?
Kredi kartı geçer mi?
Ben bilmiyorum. Bir de onun peşine anzer çayı götürdüm.
Bak senin gelinin yarışacağı gün önceden elinden alırlar. Biz veririz Zuhal Hanım'a, kalsın burada falan derler, sakın verme. O çok kıymetli, altın gibi anzer balını kim kaybetmiş biz bulacağız.
Vermem ki. O Reşat altın. Nasıl altın? Evet nasıl altın çıkıyor o da aynıydı yani.
Çok az çıkar o. Bir buçuk milyar mı?
Evet. Kilosu ama ha, şu kadarsı bir buçuk milyar.
Bilirim. Ben yıllar evvel Trabzon'da almıştım da.
Ben size, ben size götürdüm şu kadar az. Tadımlık.
Hani bir kiloyu da düştü on lira mı?
E, biz tadamayacak mıyız?
Ben o kadarına bir buçuk milyar veremem.
Bir milyar verirsin be.
Pazarlığa geldik.
dokuz yüz yapalım, ayağım alışsın.
Tamam.
Hadi afiyet olsun, geldi.
Sağ ol.
Sen anlat tabağını da.
Teşekkürler.
Ha, tamam.
Neler var içinde?
Ee, Provencale domates aslında böyle yan ürün olarak servis edilen bir ürün, e, bir yemek. Daha çok aperatif anlamında, yani alanında daha çok kullanılıyor. Domates, e, üzerinde ekmek kırıntıları, e,
Ekmek kırıntısıymış o Elmas teyze. Bulgur pilavı değilmiş.
Nasıl ekmek yerinde?
ekmek kırıntısı. E, mikser, blenderdan geçirilmiş ekmek. İçerisinde kekik, e, zeytinyağı var.
Ya neyse daha o sofraya koyulan bir şey değil mi?
Nane de var.
Tamam neyse o, neyse odur.
Afiyet olsun.
Eline sağlık.
Evet.
Afiyet olsun.
Hadi buyurun, afiyet olsun bu haftanın kayınvalideleri.
Ee, siz yerken ben de bir yemek, ana yemeklerimi ısıtayım.
El emeğine sağlık.
Hadi ısıt da getir bakalım.
Tamam canım.
Aşçımız yarışıyor.
Şu an demi-glace sosunun nişastasını bağlamak için nişasta çözmem lazım. Çünkü etin üzerine sos olarak dökmemiz gerekiyor. Et şu an onun içinde kaynıyor. Kaynarken de e, sos, sos daha çok kıvam alacağı için sonra yapmamız gerekiyordu.
Masaya bir sessizlik hakim. Çok alışkın olduğumuz bir şey değil bu. Umarım hayra alamettir.
Humusun e, tahinini biraz az buldum ben.
Yo, bence kıvamı yerinde.
Ben belki yoğun seviyorum tahinini.
Pancarlı humus tabii bu.
Biliyorum.
Evet.
Evet.
Birazcık tahin eksik ama güzel. Ciğer ne ciğeri?
Dana.
Dana.
Dana ciğeri.
Belli.
Biraz sert olmuş ama lezzeti yerinde. Biraz daha baharatlı olabilirdi diye düşünüyorum.
Ee, normalde baharat yok e, Arnavut ciğerinde. Tuz, karabiberdi de ben e, ekstra soteledim.
Karabiber, karabiber ne olabilirdi ama baskınlık bir şey yok.
Ya, ekstra ben tereyağı, e, pul biber ve naneyle soteledim onu ama.
Bu ismini
Pancar, o Provencale domates.
ha, onu sevmedim.
Niye? Ekmek kırıntısı, kekik falan var.
Ekmek kırıntısı, kekik ama sevmedim.
Hmm.
Ben çiğ de, domatesi sevmiyorum böyle.
Ha, çiğ domates sevmiyorsun.
Heh, bu şekilde sevmiyorum.
Anladım.
Ama diğerleri güzel. Elinize sağlık.
Peki.
Afiyet olsun.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.